Müsaade eder misin?
M H P lideri Devlet Bahçeli tam bir siyaset ustası. Partisi ve kendisi ne fırtınalar atlattı. Salvoların hepsini de ustalıkla savuşturmasını bildi. Sonra da gereğini yaptı. Beka her zaman kırmızı çizgisi oldu. Yumruğunu Türkiye düşmanlarının yüzüne korkusuzca indirdi. Keskin virajlardaki dokunuşlarını bu millet hiçbir zaman unutmayacak. Devlet Bey'in siyasi hamleleri her zaman hedefi vurmuştur. Kullandığı kelimeler ve cümleler geleceğe dair önemli işaretler verir. Peş peşe İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e çağrılar yaptı. beş Ağustos'taki sözlerini geçen hafta yine tekrarladı. Evine dön. Tabii ki Devlet Bey durup dururken bu cümleyi kurmadı. bir. Devlet Bahçeli ev derken M H P'yi mi yoksa Meral Hanım'ın evini mi kastetti? iki. İyi Parti'deki M H P kökenli milletvekilleri için de davet geçerli mi? Tabii ki M H P genel merkezlerindeki değerlendirmeler en doğru sonuçları verir. Çok net. Devlet Bey bu işleri yapamıyorsun, evine git dedi. Kongreden beri İyi Parti'de işler pek iyi gitmiyor. Anlaşılan Meral Hanım'ı zorlu bir süreç bekliyor. Israrla erken seçim istemesinin nedeni belki de dağılmaya kadar varabilecek parti içi karışıklıklar. Ama aradığı erken seçim can simidine ulaşamadı. İkinci sorunun cevabı ise bazı şartlara bağlı. Bütün milliyetçi kökenli İyi Partililerin de bu çağrıyı içselleştirilmesi bekleniyor. M H P'ye göre bu muhasebe hala yapılmadı. Yapılmış olsaydı çoktan istifalar gelirdi. İyi Parti'nin Demirtaş'ı terörist olarak görmemesi onları rahatsız ediyor mu etmiyor mu? Sorgulamanın yapılmamasının asıl nedeni siyasi ikbal. H D P ile birlikte hareket etmeyi ve anayasa yapmayı sinelerine çekebiliyorlar. Tepki gelmeyince de İyi Parti yönetimi H D P'ye yaklaşma yolunda yeni adımlar atıyor. Partideki milliyetçi isimler taviz üzerine taviz veriyor.
Yanlışı doğrularla, kötüyü iyilikle.
Peki kendisini milliyetçi olarak konumlandıran bir parti H D P ile nasıl bu kadar yakınlaşabiliyor? Milliyetçi Hareket Partisi'ne göre İyi Parti nereye savrulduğunu kendisi de bilmiyor. Siyasi çizgileri yok, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diyorlar ama ellerinde çalışma bulunmuyor. Laf olsun, torba dolsun hesabı. Bir defa dünyada güçlendirilmiş parlamenter sistem diye bir şey yok. Bir de bakıyorsunuz Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı diyorlar. Ardından da milliyetçiliğe toz kondurmuyorlar. Böyle bir siyaset tarzı olmaz. Türkiye bunu kabul etmez. İnsanlarla dalga geçmektir bu. M H P'ye göre yeni bir oyun daha sahneye kondu. Bülent Arınç ve Numan Kurtulmuş bahane edilerek yeni bir siyaset geliştirilmeye çalışılıyor. Cumhur İttifakı parçalanıyor. Biz iki farklı siyasi hareketiz. Koalisyon değiliz. Biz ittifak ortağıyız. AK Parti ile M H P'nin tabii ki farklı düşünceleri ve olaylara farklı bakış açıları olacaktır.
Bülent Arınç ve Numan Bey ile ilgili kanaatlerimizi söyledik. Ama buradaki hadise Cumhur İttifakı bozulsun mantığıyla hareket değil. Ama onlar mal bulmuş mağribi gibi bunu fırsat olarak değerlendirmeye çalışıyorlar. Aa bakın Cumhur İttifakı yıkılıyor. Aa seçim var diyorlar. Hayır kardeşim, seçim yok. Seçim iki bin yirmi üçte. Kendilerini ona göre hazırlasınlar. Hiç uğraşmasınlar. Cumhur İttifakı'nı bozamazlar. M H P, Deva ve Gelecek Partilerinin iki bin yirmi üç seçimlerini göremeyeceğini düşünüyor. Parti kurmaylarına göre birini FETÖ kurdurdu, diğeri çözüm süreci mantığıyla ortaya çıktı. Bu şekliyle iki bin yirmi üçe kadar nefesleri yetmez. AK Parti ve M H P'ye sataşıyorlar. Niye? Cevap gelse de ben de meşhur olsam diye. Bunlar mikroskobik partiler. Bunlardan bir şey olmaz. Deva ve Gelecek Cumhur İttifakı'nı bölmek ve ortadan kaldırmak amacıyla kurulmuş güdümlü partiler. Cumhuriyet'in ilk yıllarında böyle güdümlü partiler vardı ama bunlar tam güdümlü. Seçimlere neredeyse iki buçuk yıl var. Gelişmeler, açıklamalar daha köprülerin altından çok su akacağını gösteriyor.